Devam et.
Bekle, acele et.
Evet, güzel. Benim hatam, yerden atacaktım. Devam, hep yüksek. Nasıl çıkartacağım? Evet, devam devam devam.
Aman hocam.
Hadi aslanım. Evet, bu iyiydi. Süper. Haydi. <laughs>
Dur şimdi fotoğraflayacağım.
Aa, çatal. Süper.
Woo.
Güzel, harika. Yeter. Üçüncüsü. Devam et. Dön. Dön. Şimdi. Evet, güzel. Kendin kaşındın ahbap.
Au.
Devam.
Daha iyisini yapabilir misin?
Kalem.
Bize göster. Aferin. <laughs> Devam et. Yunus, bir tane daha yapalım, bitirelim. Devam. Bas şimdi.
Soldan gireceğim. Soldan gireceğim. Devam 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 devam.
Çıkar bunu orada.
Bravo. Ver gözünü.
Aa, nasıl çıkartacağım?
Allah. Selçuk İnan mısın?
İki tane kaldı. Son.
Bravo.
Son.